Bahis Analiz Merkezi'ne hoş geldiniz. dört Kasım Salı bülteni ile karşınızdayız. Büyük hesaplaşmalar olacak bir gün. Neler var bir bakalım. Napoli Eintracht Frankfurt'u ağırlayacak, bu mücadeleyi konuşacağız. Bodo Glimt Monaco mücadelesine değineceğiz. Ve bence günün maçında Liverpool Real Madrid mücadelesi, bir tarafta Arda Güler, bir tarafta Szoboszlai'nin mücadelesine bakacağız. Canlı tahtamız ve player tercihlerimiz her zaman olduğu gibi var. Her gün saat dörtte analistte karşınızda oluyoruz. Kaçırmamak için abone olabilirsiniz diyelim ve hadi gelin İtalya'ya gidelim. Şampiyonlar Ligi'nin şu anda bence en yaralı takımı Napoli. E, son maçta adeta bir hezimet yaşadılar. Önce bir iki takımın verilerine bakalım. E, baktığımız zaman Napoli Manchester City mağlubiyetiyle başlamıştı Şampiyonlar Ligi'ne. Daha sonrasında Sporting Lisbon'u kendi sahalarında iki bir ile geçmeyi başardılar. Son maçta ise P S V deplasmanında adeta darmadağın olan bir Napoli vardı. altı ikilik bir sonuçla boyun eğdiler P S V'ye. Şu anda baktığımız zaman Napoli kendi liginde lider durumda. dokuz maçta yedi galibiyet, iki beraberliği var. on altı gol atarken kalesinde sekiz gol gördü. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda ise şu anda yirmi üçüncü sırada. üç maçta bir galibiyet, iki beraberlikleri var. dört gol atarken, e, kalelerinde dokuz gol gördüler. Tabii burada P S V maçının etkisi çok büyük. E, Eintracht Frankfurt cephesine baktığımızda ise, e, şu anda onlar da Napoli'ye benzer bir tabloda yirmi iki, yirmi ikinci sıradalar Şampiyonlar Ligi'nde. E, onlar da bomba gibi bir giriş yapmışlardı aslında Galatasaray mücadelesiyle. üç maçta bir galibiyetleri var. O da o maç. E, iki mağlubiyetleri var. yedi gol atarken kalelerinde tam on bir gol gördüler. Şimdi Frankfurt şöyle bir takım olmaya başladı. Galatasaray beş bir yendi. Atletico Madrid beş bir yenildi. Liverpool'a beş bir yenildi. Yani üç maçı da çok ekstra gollü geçti. Ve, e, yani atak yapma, yaparken defansı unutan bir takım. Evet, atmaya başladığında çok atıyor bu arada ama Dani Toppmöller'in oyun mantığında defans hiç yok. E, o yüzden burada tutunmaları çok zor bence. E, bir tarafta yaralı Napoli var. Şampiyonlar Ligi'ndeki o P S V hezimetini taraftarına unutturmak isteyecektir Napoli. Bir tarafta da atıp yemeyi seven Eintracht Frankfurt var. E, bu maç üzerinde benim ana tercihim iki buçuk üstü yönünde olacak. Yani Napoli atmaya başlar ve Frankfurt duramazsa maçın üç sıfır olacağı için, e, iki buçuk üstüne yöneliyorum. Combo da mantıklıdır bu maç özelinde. Yani karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü olarak da değerlendirebilirsiniz. Bunu varyasyonel bir şekilde kendinize evirebilirsiniz. İlk yarı sıfır buçuk üstü değerlendirebilirsiniz. Ben burada gollü bir maç bekliyorum. Napoli'nin buradan alacağı bir birlik beraberlikte taraftar mutlu olur mu? Tabii ki olmaz. O yüzden yaralı Napoli yaralarını sarmak isteyecektir. Frankfurt bence defans hattıyla bunun için uygun bir takım. Maç iki buçuk üstüne taşınır diye düşünüyorum. E, hadi gelin şimdi Bodo Glimt müca-, e, Bodo Glimt Monaco mücadelesine bakalım.
Mütevazi bir takım Bodo. Aslında yapacaklarının da e, en iyisini yapmaya çalışıyorlar bence. Çünkü çok ekstra yıldızları var mı? Yok. E, hep altyapıdan veya da kendi bölgesinden yetiştirdiği futbolcularla bir yerlere gelmeye çalışıyor. O yüzden ben Bodo'yu takdir ediyorum. Biraz Bodo'yla başlayalım. Şu anda yirmi altıncı sırada Bodo. üç maçta galibiyetleri yok, iki beraberlikleri, bir mağlubiyetleri var. Mağlubiyeti de zaten Galatasaray karşısında aldılar temsilcimizde. İlk maçta Slavia Prag'la iki iki berabere kaldıktan sonrasında Bodo Şampiyonlar Ligi'nde. Daha sonrasında Tottenham'la da benzer skorla iki iki berabere kaldı. Galatasaray deplasmanında ise cehennemden çıkamadı ve üç bir mağlup ayrıldı sahadan. Monaco cephesine baktığımızda Monaco'ya geçmeden öncesinde tam burada bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Ufak hatırlatmamızı yaptık. Monaco, Monaco'ya bakalım. Monaco Kulüp Brugge'e dört bir mağlup olarak başladı Şampiyonlar Ligi'ne. Daha sonrasında City ile kendi sahasında iki iki berabere kalırken son maçta ise gene bir İngiliz temsilcisi Tottenham'la gol sesi çıkmayan maçta sıfır sıfır berabere kaldı. Ee, şimdi iki takım da bana çok güven vermiyor. Neden vermiyor? Ee, Bodo için bence bu Şampiyonlar Ligi biraz fazla. Evet, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama e, sadece kendi bölgenden yetiştirdiğin futbolcularla buralarda bir şey yapmak zor. Belki Konferans Ligi'nde bir şeyler olabilir. uefa çok zor ihtimal, Şampiyonlar Ligi bence imkansız. E, o yüzden iki takım da bana çok güven veriyor mu? Vermiyor. Peki bu maçı neden seçtim? Bu maçı seçme sebebim aslında şu: Monaco'nun formsuzluğu. Yani Monaco Sebastian Pochettino ile hiçbir şey yapamaz bir hale geldi. Yani dokuz maçta beş galibiyetleri var kendi liginde. iki beraberlik, iki mağlubiyet, on yedi puanı var. Şu anda altıncı sıradalar. Yani üretemiyor Monaco. Üretemediği için de rakibine e, aslında kendi oyununu kabul ettiremiyor. Bodo'nun da ben Norveç deplasmanında daha ağır basacağını düşünüyorum Monaco'ya karşı. E, çünkü birincisi iklim, ikincisi o bölgenin oyuncularıyla oynayacaklar. Belli bir taraftar kitlesi var ve e, aslında onlar için futbol tamamen bir keyiften ibaret. Burada benim ana tercihim Bodo'nun gol atacağı yönünde olacak. Yani ev sıfır buçuk üstü bence günün ideali. E, oran da açılacaktır diye düşünüyorum. Burada Monaco'yu favori gösterebilir iddaa. O yüzden Bodo'nun bir golü bence kıymetli olacaktır. Her gün saat dörtte analizle karşınızda oluyoruz. Kaçırmamak için abone olabilirsiniz diyelim ve hadi gelin büyük hesaplaşmaya, Arda Güler Szoboszlai düellosuna geçelim. Liverpool bence tarihinde hiç olmadığı kadar dengesiz bir takım haline geldi. Yani Premier Lig'e ilk beş maçını kazanarak beşte beş yaparak başlamıştı Liverpool. Daha sonrasında sırasıyla Crystal Palace, Chelsea, Manchester United ve Brentford'a mağlup oldular. Son dört maçta dört mağlubiyetleri var. E, ama e, dengesiz deme kısmım da şu. Şampiyonlar Ligi'nde e, Galatasaray'a yenildikten sonrasında zorlanacağı düşünülen Frankfurt deplasmanından da beş bir galip ayrıldılar sahadan. Burada Frankfurt mücadelesinde ilk maçta anlattığım Frankfurt'un oyun planının da biraz e, meyvesi var ama yani biraz daha Liverpool'un ekmeğine yağ sürdü Frankfurt'un oyun planı. Ama gene de Liverpool oldukça dengesiz bir dönem geçiriyor bence Arne Slot'la. E, bence şu anda Avrupa'nın en iyi kadrosu Liverpool'da bu arada.
Yani özellikle Ekitike'nin üstüne Isak alıyorsunuz. Hücum hattının inanılmaz varyasyonel, e, inanılmaz zengin bir hale getiriyorsunuz kadro kalitesi olarak. Ama e, Arne Slot'a karşı İngiltere basınında da çok fazla eleştiriler var. Haberlere bir göz atmıştım maç değerlendirmesi öncesinde. Real Madrid cephesine baktığımızda ise e, Real Madrid El Clasico'yu da kazandı. Şu anda o yüzden biraz daha moralli bir Real Madrid göreceğiz. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda ise üç maçta üç galibiyet, sekiz gol atarken sadece bir gol gördüler. Kalelerinde dokuz puanları var. Xabi Alonso El Clasico'yu da kazanarak bence e, kendini öne attı iyice. Çünkü Real Madrid, Barcelona gibi takımlarda teknik direktörlük yapıyorsanız El Clasico çok önemlidir. Almanya'da da mesela Der Klassiker çok önemlidir. Bayern Münih, Borussia Dortmund. Yani e, o ülkenin top seviyesindeki maçı kazanırsanız otomatik olarak taraftarın size güveni artar, takımın size güveni artar. Aynı şekilde takımın motivasyonu da artar. O yüzden ben bu mücadelede Real Madrid önde görüyorum. Real Madrid daha formda, daha derli toplu Liverpool'a nazaran. Yani Liverpool gününde olur, Real Madrid'i yenebilir mi? Yenebilir ama burada Real Madrid tarafındayım. Ben Real Madrid'in yenilmeyeceğini düşünüyorum Anfield'da. Buradaki benim ana tercihim sıfır iki çifte şans yönünde olacak. Gün oranımız için kıymetli bir oran açılır. E, onu yakalayabiliriz. Alternatif varyasyonlar üretebiliriz. Real Madrid'den gol bekliyorum. Real Madrid'in bir golü de değerlendirilebilir. Ama bu maç özelinde ben Arda Güler Real Madrid tarafındayım. Hadi gelin bir de canlı tahtamız ve player tercihlerimize göz atalım. Canlı tahtamıza baktığımızda Slavia Prag Arsenal mücadelesinde ikinci yarı Arsenal'in golünü takip edeceğiz. Olympiakos P S V mücadelesinde P S V'nin gollerine yöneleceğiz. Olympiakos e, her ne kadar iyi olsa da P S V çok formda. Napoli'de Napoli'ye karşı almış oldukları e, altı ikilik galibiyetinde payı olacaktır bu moralde P S V tarafında. Paris Saint-Germain Bayern Münih'te ise karşılıklı gol var bekliyorum. Burada şöyle bir oyun kuracağım kafamda. E, ilk yarı kim gol atarsa ikinci yarı diğer takıma bir gol değerlendireceğim. E, karşılıklı gol varı böyle de yükseltmiş oluruz. E, player'a baktığımızda ise Arsenal mücadelesinde Gyökeres'in, Bodo Glimt Monaco mücadelesinde ise Hög'ün bir gol atmasını bekliyorum. Her gün saat dörtte analiste karşınızda oluruz. Kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Yarın saat dörtte buluşana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.